Adamsın lan diye bağırmak. Evet Felicia. Ne yaptı lan?
Nobody can match my skill and my power!
<laughs>
Çayımı doldurabilir misin tekrar?
Baba manzara ke, çatı ke, çatıda ke, pompa ke, sonra ke, havuz.
Wow. Atladığı arabanın ön camını kırmış. 0015'lik yüz ifadesi.
Piece of shit.
You know what, fucker? You lost airbag privileges.
Fuck you.
Airbag kapı kapattı amına. Ege Fitness abi. Öf. Vur abi vur. Çok iyi. <laughs> Ah be abi. Boş ver be abi. Basmaya devam ya. Lan hayır. Ananı sikeyim.
El K, el compa K. My nigga ready for the weekend.
Ferit, ne yaptın abi?
Efendim? Ne yaptım?
Ananı s**eyim, bir şey düşürdün galiba.
Hayır.
Ne diyorsun sen?
Yok bir şey abi. <laughs>
Ne yaşıyorsun oğlum, salak mısın? Ne düşü? Bir ses mi duydun?
Böyle çat diye bir şey düşürdün gibi abi. Bir de ananı sikeyim dedim herhalde dedim döktü dedim bir şeyleri.
Hayır, video izliyorum.
Tamam abi, özür dilerim.
Allah Allah, tribe soktun beni de amına koyayım.
You see magic trick? Yeah. Okay.
Biliyorum, drop girdi.
Here we go again.
<laughs> Oğlum hiç beklemiyordum ya.
You're my friend now.
What the fuck? Oy. Aga bu ne la? Wow.
What is this?
Parmağını soktu. Ananı sikeyim be İsmail abi be. Ne diyorsun ya çocuk? Ah be.
Geliyor arkadaşlar, buna çok güveniyorum. Hani böyle kan içiyor ya, oradan da bakıyor da oradan giriyor ya. Hiç yemedi hocam.
Korkuyorum lan. 31.
<laughs> Barış bravo ya.
Koy anneciğim koy. Gözlerim nerede? Gözlerim. Gözlerim yok. Gözlerim nerede?
Ya sen nesin be?
44 aşk Ali ne ya?
Şimdi 1 liram var mı la baba?
Yok abi 100 var, 100 lira var.
Alaşama gideceğim.
Yeter abi 10 lira.
Oğlum geri gelmeyeyim mi? Sigaranız var mı abi?
Var ya benim de.
Oğlum daha yeni aldım paketi.
You feel me? Like, what would you rate me though?
Definitely higher than 10.
For real?
Fuck yeah.
You got a Instagram?
Yeah.
Can I get your Instagram?
Wow.
Sen bir orospu çocuğusun. Senin ta ananı avradını
Ne oldu hepiniz arabayla bir arabaya bineceğim diye tutturdunuz. Ha kilitlendiniz kaldınız bak. Bu taraf gidemiyor, o taraf da gelemiyor. Ha biz bilmiyoruz mu? Biz fakir miyiz arabaya binmeyi bilmiyoruz mu? Doğru lan benim arabam yok ki. Fakirim lan ben.
Aynen. Ananı sikeyim.
Of. Aga be, bu videoyu biliyorum.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
What the fuck?
Adam Covid-19'dan ölenlerin sayısının düşük gösterildiğine dair istatistiklere dayalı bilimsel temelli bir makale yazıyor. Siz altına tek kelime orospu çocuğu vatan haini yazıyorsunuz. Vatandaş hangisini?
Niye böyle Allah'ım? Kanunun bu League of Legends bana artık zor geliyor. Dayanamıyorum.
Peki senin gözünde izleyici attığı bağış kadar mı? Mesela 100 lira atan adam mı daha değerlidir, 1 lira atan?
Alo.
Alo.
Ne oldu? Niye ses kesilmiş orada? Allah Allah.
Telif neymiş?
Oy! Ne güzel gol atmış lan.
Ya gitti.
Gelişine koymuş.
Sinirim bozuldu, ne güzel sohbet ediyorduk burada, Allah'ın belasını. 40 yılın başı adam gibi birini bulduk, sohbet edecek, küfür etmeyecek birini. Gitti.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Yoktu drop, yoktu chat.
Gel lan gel.
Bizim bölüm geliyor.
Baba bak, bu bölüme girerken Sayın Nasıl Ya editörü. Bu bölüme girerken Supra ile gir. Supra mimi ile gir. Normal sanki salakta kal. Normal video izletiyormuş gibi yap. Oradan bir şekilde Supra'yı çıkar, sonra bir anda arabalara dön. Bu ne la? Meşale. Pata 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 pata. Ah, bu tam Rauf'luk araba işte ya. Too thick for you. Bitsin artık şu yangın ya. Bitsin artık şu yangınlar. Bitsin artık şu Türk halkının çektiği çile ya. Gerçekten son senelerimiz ne kadar kötü ya.